Filiz'in Mutfağı YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere sadece iki yufkayla çok pratik ve az malzemeli harika bir kahvaltılık tarifim var. Buyurun yapım aşamalarına geçelim. Öncelikle iç harcını hazırlıyorum. Beyaz peynir rendeledim ve biraz da çökelek ekledim içerisine. Bir tane yeşil soğan ilave ediyorum. İncecik küçük küçük kıymış olduğum yeşil soğanı ilave ediyorum. 6-7 dal kadar maydanoz ekledim. Şöyle birkaç damla da zeytinyağı ekledim. Sıvı yağı da kullanabilirsiniz. Bu malzemeleri iyice karıştırıyorum. Dilerseniz farklı peynirler de kullanabilirsiniz iç harcı olarak arkadaşlar. Patatesli kıymalı da yapabilirsiniz. O patatesli tarifim de kanalımda mevcut. Sosunu hazırlıyorum. Bir tane yumurta. Çok az, sadece yumurtayı çırpmak için çok az tuz ekledim. Çünkü peynirler tuzlu arkadaşlar. Aksi halde tuzlu bir börek yersiniz. İçerisine yarım çay bardağından biraz daha eksik sıvı yağ ekledim. Bir çay bardağı süt ilave ediyorum ve iyice çırpıyorum. Bu sosu bütün hazır yufkalarda, böreklerde kullanıyorum. Gerçekten güzel bir sos tarifi. 2 tane yufka kullanıyoruz tarifimizde. Sadece 2 yufka ile hazırlıyoruz arkadaşlar. Bir tanesini yağlı kağıdın üzerine açıyorum tamamen. Bir de sizlere önemli bir püf noktası vereyim. Mutlaka yağlı kağıdın üzerinde yapın arkadaşlar. Aksi halde tepsiyi alırken yırtılmalar meydana gelecektir ve parçalanacaktır. Yağlı kağıdın üzerinde yapmanızı tavsiye ediyorum. Sostan şöyle kepçeyle alarak her yerini güzelce yayıyorum. Bir fırça yardımıyla sürüyorum. Değerli takipçilerim, beni nerelerden izliyorsunuz? Hangi şehir, ülke, il, ilçe yoruma yazarsanız beni nerelerden izlediğinizi ben de öğrenmiş olurum. Yufkanın kenar kısımlarını da mutlaka sostan iyice sürelim ve ıslatalım arkadaşlar. Kuru kalmasın hiçbir yeri. İkinci yufkayı da üzerine seriyorum. Aynı işlemi ikinci yufkayı da uyguluyorum. Sizinle ilk kez bu videoda karşılaştıysak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı lütfen unutmayın. Şimdiden hepinizi çok ama çok teşekkür ediyorum. İnşallah videomu izlerken sıkılmadan keyif alarak izlersiniz. Elimden geldiğince sizlere pratik tarifler vermeye çalışıyorum. Sizler de çok beğeniyorsunuz.
Yufkayı katlıyorum arkadaşlar. Kare şeklinde yufkayı katlıyorum ve katlarken de şöyle gördüğünüz gibi kuru yerlerini mutlaka sostan sürerek bu şekilde katlama işlemi yapıyorum. Tek bir yufkadan olmaz mı diye sorabilirsiniz arkadaşlar. Tek yufkadan ince olur ve yırtılmalar olur. Sostan tekrar yine alıyorum. Evet, şöyle kare bir form verdim. Ve daha sonra şöyle katlamış olduğum dört bir köşenin ortasına iç harcımı yerleştiriyorum ve yayarak alıyorum gördüğünüz gibi. Şöyle her tarafını da iç harcından gelmesi için. Siz yoğunluğunu kendi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Bu şekilde her bir köşenin ortasına iç harcından alıyorum. Yapıp deneyeceklere ben şimdiden afiyet şifa olsun diyorum. Yapar denerseniz bütün tariflerimi yorum kısmına görüş ve düşüncelerinizi bildirmeyi unutmayın. Sizlerin görüşlerini çok merak ediyorum. Ve şimdi zarf şeklinde tekrar ortaya getirerek katlayacağız. Şöyle gördüğünüz şekilde inanın yapımı çok pratik arkadaşlar. Eğer eliniz alıştığında ve lezzetini tattığınızda her zaman yapmak isteyeceğiniz bir börek çeşidi olacak. Dört bir ucunu tam ortaya gelecek şekilde zarf şeklinde katladım ve daha sonra tekrar sostan üzerine iyice dağıtıyorum. Ayrıyeten yumurta sarısı sürmedim. Eğer yumurta sarısı sürmek isterseniz sadece yumurta sarısı da sürebilirsiniz. Sosundan bolca üzerine almanızı tavsiye ederim. Aynı kızarıklığı veriyor çünkü. Daha sonra keserek pişireceğiz. Çok az kesikler atıyorum bellilik yapmak için. Tamamen de kesebilirsiniz. Tekrar şöyle üçgen olacak şekilde muska şeklinde kesiyorum ve bütünlemesine harika bir şekil çıkıyor gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Benim çok sık yaptığım bir kahvaltılık tariftir. Hatta şöyle 5 çayına falan hemen şipşak hazırlarım. Bu şekilde muska şeklinde ayırarak buzluğa da atarak daha sonra pişirip tüketebilirsiniz. O şekilde de kolaylık oluyor. Üzerine susam ve biraz çörek otu serpiştiriyorum ve 180 derece önceden ısıtılmış fırına gönderiyorum. Kolaylıkla tepsiyi aldım böreğimizi gördüğünüz gibi. Artık böreğim pişti. Sıcak sıcak şöyle hemen daha önce kesmiş olduğum yerlerden bölüyorum. Rahatlıkla bu şekilde çıkartıyorum. Bakar mısınız? İnanılmaz lezzetli gerçekten. Hiç abartmıyorum. Bazen yorumlarda denk geliyorum. Filiz Hanım çok ballandıra ballandıra anlatıyorsunuz diye. Güzel olan her şeyi ben ballandırarak anlatırım ki sizler de gönül rahatlığı ile denemeniz için. Şöyle içine de bakalım. Kat kat su böreği lezzetinde, dışı çıtır, içi yumuşacık, muhteşem bir hazır yufkadan börek hazırladık. Fırından çıkar çıkmaz inanın çok çıtır oluyor arkadaşlar. Bekledikçe biraz o çıtırlığını kaybediyor. Ben şöyle 5 dakika kadar ilk sıcaklığın çıkması için beklettim. Ve ona rağmen çok güzel bir çıtırlığı var. Şöyle yakından da göstermek istiyorum. Mutlaka denemenizi, kaydetmenizi tavsiye ettiğim tariflerimden bir tanesidir. Şöyle ısırarak da çıtırlığını duyurmak istiyorum. Evet, bir güzel tarifimin daha sonuna geldim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.